Çok değerli Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, kıymetli siyasi parti temsilcilerimiz, Demokrat Parti ilçe başkanlarımız, Demokrat Parti temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, oda ve kooperatif temsilcilerimiz, kıymetli Tireliler, basın emekçileri, büyük bir heyecan içerisinde olduğumuz Demokrat Parti Tire İlçe Kongremize hepiniz hoş geldiniz. Bugün buraya sadece bir kongre yapmak için değil, Demokrat Parti ruhunu yeniden canlandırmak ve halkımızın özlem duyduğu samimi, dürüst siyaseti hayata geçirmek için toplandık. Biz bu ülkenin sokaklarında, tarlalarında, pazarlarında, atölyelerinde çalışan insanların sabahın ilk ışıklarıyla umut yola çıkanların partisiyiz. Demokrat Parti hiçbir zaman sadece bir tabela partisi olmadı. O ruh hiçbir zaman ölmedi. Bundan sonra da olmayacak. Ancak itiraf etmeliyim ki siyasette bazı yanlış algılar ve kırılmalar oluştu. Halk artık siyasetçiye kuşkuyla bakıyor. Bunun bir sebebi de siyasetin bireysel hırslarla, yerel çıkarlarla kirletilmesidir. Ama biz farklıyız. Demokrat Parti bireylerin değil halkın sesidir. Biz koltuk değil sorumluluk peşindeyiz. Biz halktan kopmuş bir düzeni değil, halkla beraber kuracağımız yeni bir düzeni savunuyoruz. Bugün burada size bir söz vermek istiyorum. Demokrat Parti, rantçılığın, kişisel hırsların, kirli hesapların karşısında duracak ve halkın her bir ferdini siyasetin öznesi yapacak bir hareket olacaktır. Biz sadece konuşan değil, dinleyen, çözüm arayan bir partiyiz. Halkımızın derdini, talebini ve umudunu anlamadan bir adım bile atmayacağız. Kırsalda çalışan bir çiftçiden, büyükşehirde geçim mücadelesi veren bir aileye, gençlerimizden emeklilerimize kadar her kesimin sorunlarına dokunan, çözüm üreten bir siyaseti yeniden inşa edeceğiz. Demokrat Parti milletin içinde, milletle birlikte olacak. Çünkü bu parti tabelasını halkın sevgisiyle yazdırmış bir harekettir. Ve bundan sonra da halkın umudu olmaya devam edecektir. Alternatif bir siyaset arayışında olanlara sesleniyorum. Biz sadece eleştiren değil, çözen bir hareketiz. Siyaseti değiştirmek için önce kendimizden başlayacağız. Şeffaf, hesap verebilir, samimi bir yönetim anlayışıyla Demokrat Parti'yi bu ülkenin geleceğinde güçlü bir seçenek haline getireceğiz. Çünkü biz biliyoruz bu millet adaleti hak ediyor, bu millet dürüstlüğü hak ediyor, bu millet kendisi için çalışan, kendisiyle yürüyen liderleri hak ediyor.
Ve işte yine söylüyoruz ki biz buradayız. Unutmayın, Demokrat Parti sadece bir parti değil, yeniden doğacak bir umuttur. Hep beraber barışacağımızı gönülden inanıyorum. Tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkürler sunuyorum.